Bir saniye izin verir misiniz?
Bir sorun mu var?
Rutin kontroller. Saatte bir tansiyon ölçülecek. Merak etmeyin.
Kaç çıktı?
12'ye 8. Gayet iyi, merak etmeyin.
Çok şükür.
Refakatçi olarak sizin adınızı mı yazacağız?
Evet, kızıyım ben. Zehra. Kervancıoğlu.
Benim de adımı yazar mısınız? Ömer Kervancıoğlu.
Ya senin burada kalmana gerek yok gerçekten. Ben buradayım nasılsa. Hem yapabileceğim bir şey de yok.
Ama ben burada olmak istiyorum. Efendim Ayşe'cim? Dışarıdayım, ne oldu? Yok, biz bugün geç geliriz. Yani bugün için başka planlarımız var aslında. Siz bizi beklemeyin. Tamam Ayşe'cim, onun da sana selamı var. Görüşürüz.
Bir şey sormadı mı?
Hayır. Yani ikimizin birlikte olması ona yetiyor.
Sağ ol.
Ne için?
Yanımda olduğun için.
Yani olması gereken de bu değil mi zaten? Ben sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Hiç iştahım yok gerçekten.
Ama olmaz böyle. Yani en azından birkaç lokma bir şeyler yemen lazım. Bayılmamak için. Geliyorum ben.
Baba? Baba? Not defteri. Siparişleri yazmış. Düştüğünde oldu herhalde.
Ne olur iyileş baba. Burada böyle sessiz sessiz yatmana dayanamıyorum. İyileş ne olur.
Kolay gelsin Koray oğlum.
Ha Şükran teyze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel otur şöyle.
Yok, çok işim var, gideceğim de. Salim yok mu?
Yok. Vallahi öğleden beri bekliyorum, gelmedi hala. Yani telefonunu da aradım. Ulaşamadım.
Allah Allah. Zehra da bugün aramış babasını, ulaşamamış. Dur bir de ben arayayım. Çalıyor. Ha, alo. Aa, Zehra. Babanın telefonunu sen açtığına göre berabersiniz demek ki. E kızım neredesiniz? Evde misiniz? Ne? Nerede şimdi?
Şükran teyze ne olmuş?
Kızım nerede yatıyorsa söyle, hemen gelelim.
Şükran teyze, gerçekten gelmene gerek yok. Babam gayet iyi.
Olur mu öyle şey kızım hiç ya? Sen kapat telefonu, ben geliyorum hemen.
Tamam ama gelsen de yapabileceğim bir şey yok. Yani ben buradayım zaten. Bir şey olursa sana haber veririm. Tamam mı?
Tamam peki kızım peki. Ama bana mutlaka haber ver bak ha. Sabahı sabah yaparım. Bütün gece uyuyamam.
Tamam.
Tamam hadi kapatıyorum.
Gelmek istedi ama
Duydum. İyi idare et.
ona bir yıl yalan söylemişim.
Yine aynı meseleye mi döneceğiz? Bunu neden yaptığını ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Kalp spazmı geçirmiş, öyle mi?
Evet. Öyle söyledi doktorlar.
Eğer ona bir şey olsaydı, ya onu kaybetseydim?
Sakin ol, hiçbir şey olmayacak. Bak kulaklarınla duydun. İyi bir şey yokmuş.
Ah babacığım. Sen beni bir gün affetsen de ben sana yaşattıklarım için kendimi asla affetmeyeceğim. Biliyorum. Çok kırgınsın. Çok üzüldün. Çok incindin. Ama ben böyle olsun istemedim baba. Senin tırnağının ucu kırılsa benim yüreğimden et kopar. Hani atölyede ufak bir kaza geçirmiştin. Ayağına çivi batmıştı Nurşen teyzelerin yemek masasını yaparken. Sonra ben her gün seninle işe geldim. Niye biliyor musun? Tehlikeli bir durum olursa uyaracaktım seni. İşte çocuk aklımla. Amacım yalan söylemek değildi baba. Seni üzmek istemedim. Yemin ederim. Ama göz göre göre de ölmene izin veremezdim. Bunu yapamazdım. Sen ömrün boyunca bizim için çabalayıp durdun. Hiç uyumadığın geceleri biliyorum. Sen o haldeyken ben seni nasıl bırakabilirdim? Ama her şeyi mahvettin. Neredeyse benim yüzümden ölüyordun. Biliyorum çok zor senin için. Ama lütfen affet beni baba.
Ne olur affet beni.
Ben uyumuşum.
Sen de çok yoruldun.
Yo, iyiyim ben. Baban nasıl?
İyi değil bence. Öylece uyuyor. Uyanmasını bekliyorum. Bir gözlerini açsın. Bana bir baksın. Bir şeyler söylesin. İşte o zaman ikna olacağım iyi olduğuna.
Bak doktorları duydun. Baban iyi, bir şey yok. Sadece biraz yorgun.
Evet, yorgun. Benim yüzümden. Ben bu hale getirdim onu. Efendim babacığım.
Doğru mu?
Ne doğru mu baba?
Evlendiğin. Bir yıl. Bir yıldır gözümün içine baka baka yalan söylediğin. Evlendin. Bunu nasıl yaptın?
Baba lütfen beni dinle. Bak, durum öyle değil.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun dedi bana. Hayatı boyunca tek kötü söz söylemeyen babam. Bana yazıklar olsun dedi.
Eğer ona bir şey olursa ben bu vicdan azabıyla
Hayır. Bak bir kez daha söylüyorum. Sen yanlış ya da kötü hiçbir şey yapmadın.
ona söylemeden, onun rızasını almadan evlendim ben. Bir yıl, koca bir yıl gözlerinin içine baka baka yalan söyledim. Daha ne yapacaktım?
Evet. Babana söylemeden evlendin. Ama bunu neden yaptığını hatırla. Baban için yaptın. Onun yaşaması için, onun hayatı için yaptın. Ne olur daha fazla kendine yüklenme. Ne olur.
Baba. Baba. Babacığım. Babacığım nihayet uyandın. Baba. Baba konuşmayacak mısın benimle? Olsun. Olsun, iyisin ya. Allah'ım dualarım kabul oldu. Ama beni çok korkuttun.
Hastamız uyanmış. Günaydın.
Günaydın.
Sevinç gözyaşları mı onlar? Vallahi çok şanslısınız. Kızınız gece boyunca yanınızdan bir saniye ayrılmadı. Gözünün yaşı da hiç kurumadı. Peki. Tansiyonunuz normal. Geçmiş olsun.
Ne zaman çıkabilirim buradan?
Hemen birinci kattaki danışmaya sorarsanız taburcu edilmeniz için gerekli işlemleri size söyleyecekler. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Babacığım, ben hemen halledip geleyim. Uyandı. Babam uyandı.
Çok sevindim. Söylemiştim sana.
Hı hı. Neyse ben gidip çıkış işlemlerini halledeyim. Taburcu edebilirmişiz. İyi çok şükür.
Tamam ben hallederim. Sen babanı yalnız bırakma.
Baba, neden kalktın? İşlemler bitene kadar dinlenseydin zaten yeni uyandın. İşlemler tamamlanınca çıkabilirmişiz. Babacığım dur ben bağlayayım. Saatin. Diğer eşyaların da çantamda. Not defterim falan.
Geçmiş olsun.
Hadi.
Babacığım.
Gerekmez.
Baba. Baba iyi misin? Dur, dur hemen açıyorum. Geç buyur baba.
Efendim Ayşe'cim? Yok yok Ayşe'cim, her şey yolunda, sıkıntı yok. Biz biraz kafa dinleyelim dedik. Belki böyle birkaç gün daha baş başa kalırız. Görüşürüz Ayşe'cim.
Terliklerim babacığım. Banyo yapacak mısın? Banyo hazırlayayım hemen. Uzanmak istersen ya da uyuyacaksan yatağını hazırlayayım. Eğer açsan...
Bir şey istemiyorum.
Yüzüme bile bakmıyor.
Su. Baba. Baba. Eğer izin verirsen, beni bir dakika da olsa dinlersen, sana her şeyi açıklayacağım.
Ben duyacağımı duydum.
Ben ilaçlarını almaya gideceğim baba. Hemen dönerim. Çorbanı soğutma, olur mu?
Sen burada mıydın?
Hı hı. Yani böyle bir durumda seni yalnız bırakamazdım. Hastaneden de konuşamadan çıktın. Baban nasıl? Ağrısı var mı?
İyi çok şükür.
Konuşabildin mi?
Birkaç kez konuşmayı denedim ama yüzüme bile bakmıyor.
Tamam. Çok mu sulu göz oldun sen? Bak. Sokak ortasında yapma. Sonra bu adam bu güzel kızı neden üzüyor diyecekler.
Tamam. Çok canım yanıyor. Elimde değil.
Biliyorum. Keşke toparlamaya çalış kendini. Güçlü ol. En çok da baban için. Onun herkesten çok sana ihtiyacı var şimdi. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa
Bunu benim tek başıma halletmem lazım. Babamın seni görmemesi lazım.
görmeyecek. Baban kendini toparlayana kadar beni görmeyecek. Merak etme.
Teşekkür ederim. Ben artık gideyim. Babamın ilaçlarını almam lazım. Bence sen de git.
Tamam. Ama dediklerimi unutma.
Bir şey olursa hemen seni arayacağım.
Anlaştık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.